Sana saltanat yok. Gerekirse ayakta öleceğiz. Hayırlara vesile olsun diyelim mi?
Diyelim.
Seninle işim bitti. Bütün yetkilerini alıyorum sen.
Bundan sonra gözüm üzerinde senin de Timur'un da.
Çektikleri acıları görürken böyle ölmüş taklidi yapmak ölmekten daha zormuş.
Onların karşısına çıkacağın günler de çok uzak değildir be kardeşim.
Tabii o zamana kadar.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Veliaht Perşembe günü yeni bölümü, yeni fragmanını sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Veliaht yani yoluna devam ediyor. Çok fazla güzel bir dizi olmazsa da arkadaşlar yine bir şekilde yoluna devam etmeyi beceriyor yani arkadaşlar. Haliyle bu konuda yani o zaman tebrik edeceğiz. Yani eğer ki yoluna devam edebiliyorsa helal olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, dizi hakkında yorumları yapabilirsiniz ama sizden ricam videomuzu beğenin. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.